Evet arkadaşlar, bugün kulaklık açıyorum. Ama bana bir. Evet çocuklar. Susun. Bu soruyu kim cevaplayacak? Aa, ben iki tane yiğit, yiğit, kim yıkan mı görüyorum? Hmm. Hmm. Allah Allah. Gözlerim mi bozuldu? Dur gel. Hmm. Allah Allah. Ee, öğretmenim bunu Yiğitcan'ın bir ikizi var. Yiğitcan ve Yiğit. Senin de ikizin olsun o da Işık. <laughs> Sizin isimleriniz çok zor size. Size bu, bu varka diyeceğim. Senin adın ne hocam? Benim adım Avakadan döndü. Nereye döndü? Allah Allah, biz de o zaman sana dönük diyelim. Anlamadım. Yok bir şey dedik hanım. Çiçeğim çiçeğim. Evet arkadaşlar. Tatlılar resim çekin. Bomba aktifleşmişti. Ve uçaka bağlanmıştı. Rafadan tayfa. Rafadan tayfa. Rafadan tayfa. Rafadan tayfa. Bir. Evet arkadaşlar. Lavabo ve köpek karşısı. Abone oldun mu? Abone ol. Bye bye. Evet arkadaşlar, bu oyunu yapacağım. Yaptım. Bana ne ya, yaptım. Bana ne? Biz gülersin. Hadi lan. Kuzey arabası. Aa. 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 Evet arkadaşlar. Bugün lavabo var. Dubai çikolatası. Sessizlik. Ama arkadaşlar konuş. Bip. Evet arkadaşlar, tuttular gülüşümüzü yapıyoruz.
Yani ben bu sefer açık. Buradaki arkadaşlar sizce hangisi güzel oldu yorumlara yazın. Ha. Arkadaşlar dinozorlu yere geldi. Arkadaşlar dinozorların yerine geldik sattı. Bizi yerler lan bunlar. O zaman gidelim. Oğlum nasıl gidelim? Arkadaşlar şimdi hop bacı abone oldun mu? Like attın mı? Oldun mu lan? Yerim seni. Arkadaşlar abi abone ol diyor bu da. Abone ol. Abone ol. Tamam olacağız. Değil mi arkadaşlar, olacaksın. Neyse, hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Evet, dilimi burnuma değdirirsem. İnşallah evlendim. Yiğitcan, Yiğitcan havuza en son atlayan çürük yumurta. Hayır, hayır beni bekle. Ha, nanik nanik. Noktayı kazandık, gel kalsın. Hmm. Yiğit. Sadece bir tek sen atladın ya, havuzda hiç kimse yok. Yani ben kazandım. Lan nasıl oluyor? İna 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 o inik ina ina. Lan. No, beep. Ne yapıyorsun? Git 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 git. Evet arkadaşlar ye beni tıklıyor. Rabbim. Aga. Like attın mı?
Like attı. Atladım.